Selam arkadaşlar, nasılsınız? Sadece üstü birazcık soyulmuş limon. Kameram o kadar kaliteli ki amına koyayım. Şöyle yapıyorlar ya. Ben de çalışmadı değil mi? Şimdi bunu yiyerek beatbox yapacağım. Bu içeriği bana söyleyenin de amına koyayım. Çok da fena değilmiş. Yere düşme ne olur. Az kaldı. Ağzıma çok su geliyor ya. Her yeri tükürük ettim yine. Dur dur size bir ASMR yapayım. Kendinize gelin amına koyayım. Shit baby. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Fuck. C vitamini adamım. C vitamini. Boğazıma kaçtı. Ah! Böyle yanlışlıkla tohumunu ısırdım. Ah! Gittikçe kötüleşiyor.
Amına kodum kaydını başlatmadım değil mi kesin? Allah'ım çok mutlu oldum ya. Bütün emeklerim boşa gitti zannettim. Allah çarpsın bütün emeklerim boşa gitti zannettim. O kadar üzüldüm ki. Limonunu da yemişim bak. Yarısına kadar çeyreğini bırakmışım ya. Öyle devam. Koronaya birebir. Bitti. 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 Sadece şeyi kaldı. Anladınız siz. Suyunu muyunu her şeyini içtim. Tabağı da göstereyim. Dökülmesin lütfen. Ekrana dökülmesin. Evet. Mission complete. Neden böyle video çektim bilmiyorum. Eğer başka challenge'larınız varsa aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Üyelerime buradan selamlar. Sağlıcakla kalın, Beatbox'la kalın. Bir de bunu deneyin. Bunu deneyin. Ama tansiyon düşük arkadaşlar, dikkat etsin. Ben az sonra bayılabilirim. Yani ona dikkat edin. Biraz tansiyonunuzu düşürüyor. Bundan sonra bir tuzlu ayran içerseniz kendinize gelebilirsiniz. Arkadaşlar bak elim ayağım titriyor. Bak. Bak. Bak baş parmağım istemsiz hareket ediyor şu anda. Aman senin kamera gibi ananı.